Güzel şarkıların ilhamı Sevim Emre de buradaysa Sevim Emre'yi de alkışlarınızla sahneye almak istiyorum. Orhan babamız.
Hoş geldiniz efendim.
Orhan abiciğim, hoş geldiniz.
Tebrikler. Tebrik ediyorum, hoş geldiniz.
Orhan abiciğim buyurun.
Özür dilerim. Önümü kapatamıyorum. Neden?
Göbekten mi? Ben de göbek abi.
Hayır, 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 şeyde ceketim kilo almış. Biraz zorluyorum.
Abi ne diyorlardı ona? Terzi elin kırılsın, dar geliyor düğmeler değil mi?
Teşekkür ederim. Evet, neden? Böyle bir huyu var bu sıralarda.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Tüm ödül alanları ve ödül verenleri kutluyorum. Berhudar olsunlar. Kolay değil bu işler. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Tebrikler ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Şeref verdiniz. Bu da sizin.
Evet.
Ben alayım mikrofonu. Orhan abiciğim, siz bizim için en büyük hediyesiniz.
Hoş geldiniz. Evet, kesinlikle öyle.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin. Amin.
Hepimiz Tanrı'dan bir parça değil miyiz? Hepimiz o eşsiz duygunun eseriyiz. Her şey topluca en güzel. Tek başına güzel değil. Onun için herkese mutluluklar, başarılar diliyorum. Tüm dünyamıza barış, mutluluklar diliyorum. İnşallah gönlünüzce olacak.
İnşallah. İnşallah.
Berhudar olun. Sağ olun. Selamlar ve sevgiler.
Alkışlarınız OrhanGencebay için.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarınızla uğurluyoruz sevgili Orhan Gencebay'ı. Saygılarımızı.